Herkese merhaba dostlar. Bu videoda Instagram'da kullanıcı engelleme ve kısıtlamayı göstereceğim. Bazı kişiler karıştırabiliyor kısıtlamayla engellemenin ne olduğunu. Hadi birlikte bunu yapalım. Öncelikle bir Instagram'ımıza giriş yapalım. Bizim hesabımız bu arkadaşlar. Komedi videosu paylaşmaktayız buralarda. Sizler de gündemden ve komik videolardan haberdar olmak için lütfen sayfamıza davetliyorum sizleri. Neyse, fazla uzatmayalım. Mesela gelelim. Ee, ben mesela şu hesabı engellemek istiyorum. Hangi hesabı? Oğuzhan abinizin hesabını engelleyeceğiz vesaire işte şakasına. Şimdi arkadaşlar burada takiptesin. Mesela bak şuraya geldiğim zaman takiptesin bölümü var ya, buraya tıkladıktan sonra e, favoriler eklediğiniz zaman yani en başta en bu kullanıcı bir paylaşım yaptığı zaman en başta çıkıyor. Yani yakın arkadaşlar gibi aynı. Yani yakın arkadaşlar nasılsa favoriler de aynı. Şimdi sessiz al bölümü var arkadaşlar burada. Mesela bu adamın e, hikayelerini beğenmiyorsunuz ama gönderini beğeniyorsunuz. Hikayeyi aktif ettiğiniz zaman, kaydet dediğiniz zaman hikayeleri sizde görünmüyor. Yani en son atıyor. Ve kısıtla var. Yani kısıtla da e, bu hesap takip ediyorsunuz ya mesela arkadaşlar. Bu bizim e, ünlü, ünlü bizim için tabii ki. Bu ailenizden biri olduğu zaman takipten çıkmak istemiyorsunuz ya da arkadaşınız olduğu zaman. Bunu yaptığınız zaman bu arkadaşın e, nasıl diyeyim, gönderilerini görmüyorsunuz. Ya size fotoğrafınıza yorum yaptığı zaman diğer kişiler onun yaptığı yorumu görmüyor. Tanıdığın birini engellemekle bırakmak zorunda kaldığın zaman bunları yapıyorsun. Burada zaten bize belirtmiş. Ee, gönderini göremiyorsun, hikayelerini göremiyorsun. Bildiğin engellemiş gibi bir şey ama engellemiyorsun. Yani ayıp olmasın diye bunu çıkarmış Instagram. Burada hesabı kısıtladığınız zaman bu şekilde sizlere yapıyor. Buradan da normal engelleme bölümü de burada engelle, kısıtla, şikayet. Yani kısıtlama iki yer almış zaten. E, engellediğiniz zaman da hesabı temelli engelliyorsunuz. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.